Arkadaşlar merhaba. Sevgili arkadaşlar, bu soruyla daha önceden de karşılaştığım için özellikle cevap vermek istedim. Ee, şimdi de ekranda görüyorsunuz, Çisem sormuş. Allah rızası için hocam diyor, seçmeli olarak seçtiğim iki ders var. Seçmeli Edebiyat bir dersi ve Seçmeli Edebiyat iki dersi. Bu derslerde nerelerden sorumluyuz bilmiyorum. Yardımcı olabilir misiniz diyor. Aslında biz bunun cevabını vermiştik ve bakın Çisem de bunu söylüyor aslında zaten. A O L ders kitaplarının üzerinde Seçmeli Edebiyat bir dersini seçenler Edebiyat beş kitabından sorumludur yazıyor. Evet, böyle yazıyor. Web sitelerindeki kitaplarda ama çıkmış sorularla sorularda Edebiyat beş dersinden çok farklı sorular sorulmuş Seçmeli Edebiyat bir dersinde. Bu nedenle ben bu durumu anlayamadım diyor. Arkadaşlar şunun şimdi altını çizelim. Ee, arkadaşlar sonuçta Seçmeli Edebiyat bir dersi de ve öte yandan Ortak Edebiyat beş dersi de beşinci dönemde karşınıza çıkan iki ayrı ders. Evet, ders olarak bu ikisi ayrı dersler ve bu nedenle her ikisinin de soru kitapçıklarında ayrı ayrı onar tane sorusu yer alır. Ancak arkadaşlar bu durum bu iki dersin kitabının ortak olduğunu, aynı olduğunu değiştirmiyor. Yani bakıyoruz, Türk Dili Edebiyatı beş dersinde diyor ki arkadaşlar, Türk Dili Edebiyatı beş kitabından sorumlusunuz diyor. Yani direkt karşınıza Türk Dili Edebiyatı beş dersinin beşinci dönem dersinin kitabı çıkıyor. Ve Seçmeli Edebiyat bir dersine geldiğimizde arkadaşlar aynı kitap tekrar karşınıza çıkıyor. Yani siz bu kitaba dokunduğunuz, tıkladığınız anda yine indirmeye kalkarsanız karşınıza, bakın açıklamada da zaten söylüyor bunu. Türk Dili ve Edebiyatı beş ders kitabından sorumludur diyor. Seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı bir dersini seçen öğrenciler. Dolayısıyla arkadaşlar evet kitap aynı ama sonuçta bu ikisi iki farklı ders ve her biri beşer kredi. Yani siz aynı kitaba çalışacaksınız ama soru çözerken arkadaşlar karşınıza çıkmış sorularda hem Türk Dili ve Edebiyatı beş dersinden hem bu sorulara şu an geliyorum arkadaşlar. Ve Türk Dili ve Edebiyatı'nı tıkladım ve burada arkadaşlar bakın Türk Dili Edebiyatı beş dersinin çıkmış soruları şu an karşımızda. Ve fakat arkadaşlar diyelim ki ben beş dersini seçmiştim. Ve bir de seçmeli Türk Dili Edebiyatı bir dersini seçtim. Ona da tıkladığımda yine arkadaşlar farklı sorular çıkacak karşımıza. Bakıyorum burada mesela en son dönem, pardon geçen yılın ikinci dönemi Turan Oflazoğlu diye başlayan Ve cümlenin dizilişiyle, cümle ögelerinin dizilişiyle ilgili bir soru yer alıyor. Ama Türk Dili Edebiyatı beş dersine geldiğimde yine aynı dönem sınavını açtığımda realizm akımıyla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisidir şeklinde farklı bir soru geliyor. Peki soru farklı diyoruz ya, ama arkadaşlar bakın üçüncü soruya bakın. Yine cümle ögelerinin dizilişiyle ilgili bir soru. Yani, yani arkadaşlar kapsam aynı, konular aynı. Sorular elbette ki değişecek çünkü siz beşerden on krediyi tek bir sınava girip de bir defada on kredi alamazsınız. Ne yapacaksınız? İkisini de sınavına ayrı ayrı gireceksiniz. Ve karşınıza elbette ki Milli Eğitim, Açık Öğretim Lisesi Daire Başkanlığı da, ya da işte Ölçme Değerlendirme Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü iki farklı ders olduğu için karşınıza farklı onar tane soru çıkaracak. Ama kapsam ve konular dediğim gibi aynı arkadaşlar. Bu nedenle bir kere çalışacaksınız ama her iki dersinde sorularını çözeceksiniz ve sonuçta tek bir kitaba iyi bir şekilde çalışıp çıkmış soruları da iki kat olarak, ki bu başarı şansınızı daha da bir artırmak anlamına geliyor. Aynı konuyla ilgili daha fazla soru çözmek anlamına geliyor. Bu şekilde yüksek notlarla on kredi alma imkanınız var. Ve arkadaşlar sadece bakın bu edebiyatta mı hocam derseniz seçmeli edebiyat bir, iki, üç, dört, beş dersinde evet bu imkan var. Peki hangi başka derste var? Onu da arkadaşlar göstereyim. Hemen kitap sitemiz açılınca evet arkadaşlar bir de bu durum tarih dersinde var. Şöyle ki arkadaşlar bakın burada da seçmeli tarih bir ve seçmeli tarih iki şeklinde derslerimizi görüyorsunuz. Ve bakın arkadaşlar seçmeli tarih bir dersinde diyor ki bu ders seçen öğrenciler on birinci sınıf tarih ders kitabının bir, iki, üçüncü ünitelerinden sorumludurlar diyor. E peki ortak olan tarih beş dersinde ve bakın arkadaşlar burada da diyor ki yine aynı şekilde bu dersi seçen öğrenciler tarih on birinci sınıf tarih ders kitabının bir, iki, üçüncü ünitelerinden sorumludur diyor. Demek ki arkadaşlar seçmeli tarih bir ve seçmeli tarih iki dersleri de aynı şekilde tarih beş ve altı dersleriyle çakışır. Aynı kitap söz konusudur ama tabii ki sorular farklıdır. Ee, bu da dediğim gibi aynı konularla ilgili daha çok soru çözerek hazırlanma anlamına gelir ve başarınızı artırmak, yani yüksek notlar alma imkanı anlamına gelir ve tek bir çalışmayla iki derslik krediyi birden alma imkanı anlamına gelir.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmuyoruz. Videolarımızı beğeniyorsunuzdur inşallah. Ee, abone olun ki yeni fırsatlar, yeni bilgiler ve güncel gelişmeler karşınıza hemen çıksın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.